Efendim Katre programında Dost T V ekranlarında huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz programımıza. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü Katre programında Hutbe-i Şamiye okumamızı sürdürüyoruz. Hutbe-i Şamiye eseri Bediüzzaman Said Nursi'nin bin dokuz yüz on bir senesinde Şam'da Emevi Camii'nde on bin kişilik bir topluluğa, içinde de yüzden fazla ulemanın bulunduğu böyle büyük bir topluluğa yaptığı bir konuşma ve sonradan o konuşmayı e, kitaba çevirmesinden oluşuyor. Bu konuşmasında ve bu eserinde Bediüzzaman Said Nursi, alem-i İslam'ın e, o günkü durumunu ve onun tarihi arka planını, e, çerçevesini çizerek gösteriyor ve aynı zamanda Batı ile mukayesesini yaparak da o çerçevesini tamamlıyor. Mukayeseli düşünmeye bizi e, sevk ediyor. Alem-i İslam'ı tek başına değerlendiremeyeceğimizi, Batı ile mukayese ederek ancak onun bugününü ve yarınını değerlendirebileceğimizi görüyoruz. Dolayısıyla ikinci bir yönü de tarihi arka plan olmadan, tarihi dayanakları bilinmeden bugünün anlaşılamayacağı ve geleceğe dair bir kısım e, projeksiyonların yapılamayacağı gerçeğinden hareket ediyor Bediüzzaman. Dolayısıyla eserinde bu iki vurgu hep var. Bir, tarihi arka plan her zaman var. İkincisi de Batı ile mukayese e, sürekli olarak kullandığı bir argüman, bir delil e, biçimi. Tezini destekleyecek delilleri o iki zemin üzerinden hareketle oluşturuyor. Bediüzzaman'ın Hutbe-i Şamiye'de romantik bir iyimserlik değil, gerçekçi bir iyimserlik içerisinde olduğunu görüyoruz. Bizim kendi tabirlerimizle biraz espri katarak söylediğimiz bu romantik iyimserlikte gerçeklerden kopuk, e, hayali ve farazi bir iyimserlik var. Gerçekçi iyimserlikte bugün, şimdi burada var olanı görüp, oradaki bir kısım aksaklıkları tespit edip, istikbalde bunların nasıl giderilebileceği üzerine tezini bina edip, o şekilde bir iyimserlik modeli geliştirmek, Bediüzzaman'ın ikinci tür iyimserlerden olduğunu ve önde gelenlerinden olduğunu görüyoruz. yirminci yüzyılın tam da buna ihtiyacı var. Çünkü yirminci yüzyıla girerken İslam alemi yeis hastalığına tutulmuş birinci hastalık bu. Altı hastalıktan birincisi. Bediüzzaman bu hastalığın izalesi için, bu hastalığın ortadan kalkması için Gerçekçi iyimserlerden olarak sözünü söylüyor. Bir de kötümserler var. Bu kötümserlerden olmadığını anlıyoruz. Yani her şey gittikçe daha da kötü olacak, her şey fenalaşacak diyenlere mukabil Bediüzzaman gerçekçi iyimserler safında ve onların önde gelenlerinden. Tezi şu: istikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak ve hakim hakaik-ı Kur'aniye ve imaniye olacak. Bunu daha önceki bazı programlarda tahlil etmeye çalışmıştım ben. İstikbalde Müslümanlar hakim olacak demiyor Bediüzzaman tezinde. İstikbalde Kur'an'ın ve imanın hakikatleri hakim olacak diyor. Bu ikisi arasında çok büyük bir fark var. Ümit ederiz ki Müslümanlara da İslam'ın ve imanın hakikatleri hakim olsun. Bu sözün içerisinde sanki böyle bir e, cihet de var. Yani istikbalde İslam'ın hakikatleri ve Kur'an'ın hakikatleri, imanın hakikatleri, iman hakikatleri hakim olacak denildiği zaman bu bütün Müslümanları da içine alan bir e, tez. E, buradan şu çıkarılabilir o zaman, Müslümanların durumu da pek iç açıcı değil. O gün o gün için baktığımızda e, İslami ahlak e, sistemiyle Müslümanların ahlaki durumu karşılaştırıldığı zaman içtimai olarak pek iyi bir durumda olmadığımız anlaşılıyor. Mesela İslam ahlakında ümitsizlik yok ama Müslümanlarda var. İslam ahlakında yalan yok ama Müslümanlarda yer yer yaygınlık göstermiş. Cemiyet anlamında. Hatta cemiyet planında öyle bir yaygınlık ki yalandan kim ölmüş şeklinde bir yaygınlaşma. Yani bu e, gibi bunlar zaten Hutbe-i Şamiye'nin konusu altı hastalık. İşte bu hastalıkların ilk ikisini söyledim ben. E, bu hastalıklar var oldukça İslam'ın ve imanın hakikatleri Müslümanlara ne kadar hakim olabilir? Olamaz. Çünkü İslam sıdk isterken Müslümanlar eğer yalana e, mağlup olmuşsa, İslam ümit isterken Müslümanlar yeyse düşmüşse, işte o e, ahlaki kopuş. Bu demek ki istikbalde düzelecek. İstikbalde yalnız ve yalnız İslamiyet'in hakikatleri, Kur'an'ın hakikatleri, imanın hakikatleri hakim olacak sözü Müslümanları da içine alıyor. Kısaca söylemek istediğimiz bu. Öyleyse burada farklı bir yaklaşım var. Yani istikbal Müslümanların olacak yaklaşımından çok farklı. Bu ideolojik bir yaklaşım olurdu. Halbuki burası hakiki bir yaklaşım, hakikate dayalı bir yaklaşım. Tezini de İki yönden destekleyecek deliller sunuyor. İslamiyet'in hakikatleri istikbalde nasıl hakim olacak? Bize söyler misin? Türünden bir soruyla muhatap olur o zaman Bediüzzaman böyle dediğinde. Çünkü o günkü ahval pek iç açıcı değil. Müslümanlar mağlup olmuş, İslam cemiyeti İslam ahlakından uzaklaşmış. Hem ferdi planda hem içtimai planda Müslümanlar İslam ahlakından uzaklaşmış. Bu kadar hastalıklarla boğuşan bir toplumun elindeki değer olan İslam nasıl hakim olacak? Sorusu geliyor ya, işte o zaman sorusu, işte bu mukadder soruya Bediüzzaman, İslamiyet'in hakaiki hem manen hem maddeten terakki etmeye kabil ve mükemmel bir istidadı var diyerek tezini iki yönden destekliyor. İslam manen terakkiye kabildir ve mükemmel bir istidadı vardır. Manen yeniden hak ettiği yeri alacak diyor. Onu biz işte birkaç programdır üzerinde mütalada bulunarak görmeye çalıştık. Önceki mütalamıza havale edelim. Yani bugüne kadarki birkaç programımızda biz bu İslam'ın manen gelişmeye açık bir din olduğunu zaten e, mütalaa etmeye çalıştık. Özellikle sekiz mani vardı bu konuda üzerinde durduğumuz. Beşi Bediüzzaman'ın tasnifine göre ecnebileri ilgilendiriyor. Dış sebepler. Üç, iki tanesi Müslümanlar için e, söylenebilecek engeller. Yani İslam'ın manen terakkisini engelleyen ve bütün dünyayı kuşatmasını engelleyen maniler. Üçüncüsü de, e, özür dilerim, sekizincisi, üçüncü tür iki topluluğu da, Müslümanları da Batılıları da ilgilendiren, özellikle de Batılıları ilgilendiren ortak bir e, yanılgı, o da bilimle dinin çatıştığı tezi. Bu tezi Bediüzzaman çürütüyor. Bu kendi felsefesi içerisinde çok özel ve önemli bir yer tutuyor. Şimdi ikinci cihete geldik. İslam manen gelişmeye açık ve mükemmel bir istidada sahip. Dolayısıyla istikbal onun olacak manen. Peki maddeten de öyle mi? Yani İslam maddeten de gelişmeye açık mı? Maddi ve manevi ayrımını yaparak Bediüzzaman tezini sağlam delillere e, dayandırıyor. İkinci ciheti okumaya bugün başlayalım.
İslamiyet ya e, maddeten İslamiyet'in terakkisinin kuvvetli sebepleri gösteriyor ki maddeten dahi İslamiyet istikbale hükmedecek. Şimdi maddi medeniyet planında İslamiyet yani alem İslam geride görünüyor. Bugün Batı medeniyeti maddi planda galip görünüyor ya. İşte bunu istikbalde değişeceğini, İslamiyet'in istikbale maddeten de hükmedeceğini iddia ediyor Bediüzzaman. Nasıl olacağını da şimdi delillendirecek. Ve ben söylüyorum yetmez mi diyen birisi de olmamıştır hiçbir zaman Bediüzzaman. Ben Bediüzzaman olarak böyle diyorum dememiştir. Şimdi delillerini zikredecek, biz de okuyacağız. Birinci cihet, maneviyat cihetinde terakkiyatı ispat ettiği gibi, bizim birkaç programdır üzerinde mütalada bulunduğumuz sebepler, İslamiyet'in manen terakkiye açık olduğunu ve yükselişe geçeceğini söyledi. Bu ikinci cihet dahi maddi terakkiyatını ve istikbaldeki hakimiyetini kuvvetli gösteriyor. Çünkü nasıl yani bize anlat diye biz sorduk şimdi diyelim Bediüzzaman'a. O da açıklıyor tezini. Alem-i İslam'ın şahs-ı manevisinin kalbinde gayet kuvvetli ve kırılmaz beş kuvvet içtima ve imtizaç edip yerleşmiş. Alem-i İslam'ın şahs-ı manevisinin kalbinde. O gün yaşayan Müslümanların kalbinde değil. Alem-i İslam'ın şahs-ı manevisinin kalbi. Bu ortak vicdan, ortak kalp. Onda gayet kuvvetli ve kırılmaz beş kuvvet birleşmiş ve bütünleşmiş. İmtizaç etmiş yani tabiri caizse macun kıvamına gelmiş. Karışık değil, tam bir birleşim halinde yaşıyor o kuvvetler. Burada bir e, dipnotu koymuş. E, bu beş kuvveti açıklamaya başlamadan önce bir dipnot var. Haşiye tabiriyle. Evet, Kur'an'ın üstadiyetinden ve dersinin işaretından fehmediyoruz ki, Kur'an bize şunu ders veriyor ve bizi şu hakikate irşad ediyor ki, Kur'an mucizat-ı enbiyayı zikretmesiyle, Kur'an'da mühim bir yer tutuyor. Peygamberlerin mucizeleri. İşte o gösteriyor ki beşeri istikbalde o mucizatın nazirelerini terakki ile vücuda geleceğine beşere ders verip teşvik ediyor. Peygamberlerin mucizelerini anlatan Kur'an, maddi terakkinin hudutlarını, sınırlarını gösteriyor. Mesela Haydi çalış. Bu mucizatın numunelerini göster. Bu mucizelerin örneklerini sen de çalış ve göster. Süleyman Aleyhisselam gibi iki aylık yolu bir günde git. Gitti mi beşer? Gitti. Süleyman Aleyhisselam gibi iki aylık yolu bir günde gitti. Dahası şimdi belki bir günden daha kısa zamanda gidiyor. Bir gün içerisinde daha kısa bir zaman diliminde o eskiden iki aylık mesafede gidilen yolu kat edebiliyor. Bunu Kur'an beşere diyor yalnız, Müslümanlara değil. Kendi tabilerine, inananlarına başta ders veriyor ama kim bu emre uyarsa elbette o daha çabuk gider. Nitekim hani şimdi aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Ya uçağı keşfeden kim? Ee, Batılılar. Onlar keşfettiler. İşte jet motorlarını yaptılar. Daha kısa sürede daha uzun mesafeleri kat ediyorlar. Hatta şimdi füze sistemlerini yaptılar. Uzay mekiklerini yaptılar. Daha e, uzun mesafeleri daha selametli bir şekilde kat edebiliyorlar. Kesebiliyorlar. Dediğinde aslında e, Kur'an'ın bu zaten beşere ortak dersini söylüyor Bediüzzaman burada. Dikkat ediyorsak beşere ders verip teşvik ediyor diye. Zaten kaydını koydu. Yani bu bütün akıl sahiplerine verilen derstir ve irşattır. Kim buna uyarsa muvaffak olur. Yani Kur'an ey nas, ey insanlar diye hitap ettiğinde sadece Müslümanları değil, Müslümanlar ön safta bulunsalar da bütün insanlığa dersini veriyor. İşte peygamber mucizeleri de o bütün insanlığa verilen ortak derslerden. Haydi çalış diyor Kur'an. Numunelerini göster. Süleyman Aleyhisselam'ın mucizesi iki aylık mesafede e, tahtı Belkıs'ı celbetmesi. Bu mucizeyi anlatırken işte Neml suresi ve emsali surelerde gösterilen bir kısım başka mucizelerde başta Süleyman Aleyhisselam'ın mucizesi zikredildi. Çünkü zamanın daha kısa biriminde daha uzun mesafelerin kat edileceğini beşer bu zamanda bir harikalık olarak gördüğü ve gösterdiği için bunu başa almış olmalı. Yani yirminci yüzyılın en büyük keşiflerinden biri uçakla yolculuktur, balonla yolculuktur veya yani havada yolculuktur. Havaya binerek yolculuktur. İşte onu en başta zikretmiş oldu. Başka, İsa Aleyhisselam gibi en dehşetli hastalığın tedavisine çalış. İsa Aleyhisselam kendi zamanında hastalıklar çok fazla olduğundan tıp sahasında mucizeleri daha çok göründü ve mesela ölüleri diriltmesi mucizesi var. Ölmüş olanları diriltmesi gibi İsa Aleyhisselam'ın işte bir kısım alaca hastalığı gibi hastalıkları meshederek elinin temasıyla iyileştirmesi gibi adeta mucizevari dokunmakla Tıbbın öyle bir noktaya geleceğini söylüyor ki neredeyse dokunduğunda iyileştirecek. Yani bugün tıptaki bir kısım e, gelişmelere baktığımız zaman hani hepimizi hayrette bırakan, ya maşallah bunu keşfedenlere dedirten, e, sağ olsunlar dedirten, onlara bizi manevi olarak belki müteşekkir eden, açıkça söylemesek bile, yani kim var mesela hastalığının teşhisinde kullanılan bir aleti keşfeden e, bilim adamlarına teşekkür etmesin? Manen teşekkür ediyor. Zaten o teşhisin yapılmasına aracılık eden, dokunduğu zaman hastalığını teşhis eden aletleri yapan beşeri, beşerin bir kısım mensuplarını, demek ki beşeriyetin mensuplarını, ki bunlar insan, onların demek ki keşiflerini teşvik etmiş. İsa Aleyhisselam'ın tıp sahasında gösterdiği mucizeler. Demek ki öyle bir an gelecek ki belki İsa Aleyhisselam gibi dokunduğu zaman neredeyse iyileştirecek hale gelecek bir kısım. Keşifler daha bekliyor demek ki tıp. Hazreti Musa'nın asası gibi taştan ab-ı hayatı çıkar, beşeri susuzluktan kurtar. Süleyman Aleyhisselam'ın teknoloji sahasında işte uçakların, e, havadaki bir kısım belki başka nakil vasıtalarının istikbalde de yapılabilecek olanları katarak söylüyorum. Hava unsurunu kullanarak e, eşyayı nakletmek ve görüntüyü nakletmek. Aynı zamanda Belkıs'ın tahtının celbedilmesi, eşyanın kısa bir zamanda göz açıp kapayana kadar getirilmesi. Belki buralara kadar uzanacak. Yani sınırları geniş bu keşiflerin. İsa Aleyhisselam'ın tıp mucizeleri, tıp sahasında gösterdiği mucizeler tıbbın sınırlarını gösteriyor. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasıyla taşa vurup su çıkarması, santrafüj denilen bir aleti yani ihsas ediyor. Nereye vursa içinden içindeki madenleri, sıvı madenleri veya suyu çıkaran bir kısım aletlerin keşfini ve belki daha ince ve daha hassas aletlerin keşfedilebileceğini, keşfedilmesi gerektiğini beşere ders veriyor ve beşeri davet ediyor. İbrahim Aleyhisselam gibi ateş seni yakmayacak maddeleri bul giy diyor. Yani bakınız Süleyman Aleyhisselam'da hava unsuru, Musa Aleyhisselam'da su unsuru ve taş, madenler yani toprak unsuru. İbrahim Aleyhisselam'da ateş unsuru, nasıl ki mucizelerin arşı olmuş, mucizeler onlar üzerinde gösterilmiş. İşte burada da o unsurlar üzerinde beşerin maddeten nasıl keşifler yapabileceğinin sınırlarını gösteriyor.
Bazı enbiyalar gibi şark ve garpta en uzak sesleri işit, suretleri gör. Hani bir kısım peygamberler doğuyu ve batıyı aynı anda işitecek derecede, suretleri görecek derecede mucizeler göstermişler. Mesela Yakup Aleyhisselam, mesela Yusuf Aleyhisselam bunlardan, e, keza mesela Zülkarneyn Aleyhisselam bu zatlar arasında enbiyadan sesleri ve görüntüleri e, doğudan ve batıdan mesafeleri kaldırarak işitip görebilenler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç mucizesinde e, o mucizeyi Nebevi'ye mazhar olduktan sonra o mucize-i kübrayı anlattığı zaman gelen itiraza, yani o zaman bize Kudüs'ü anlat denildiğinde Mescid-i Aksa ve civarının bir perde açılarak adeta peygamberimize gösterilmesi gibi uzak yerlerdeki görüntülerin nakledilmesi. Davut Aleyhisselam gibi demiri hamur gibi yumuşat, beşerin bütün sanatına medar olmak için demiri bal mumu gibi yap. Medeniyetin iskeleti sayılacak demir madenini kullanmayı Davut Aleyhisselam eliyle demire şekil vermekle gösteriyor. Belki beşer öyle bir keşif yapacak ki bugün zaten yapmış, demiri istediği şekle sokabiliyor. Hatta sadece demiri değil, demir gibi sert bir kısım metalleri de aynı şekilde medeniyetinde, teknolojisinde kullanıyor gibi. İşte hızlıca okuyayım, bu haşiyeyi bitireyim birinci bölümde. Yusuf Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam'ın birer mucizesi olan saat ve gemiden nasıl çok istifade ediyorsunuz, öyle de sair enbiyanın size ders verdiği mucizelerden dahi o saat ve sefine gibi istifade ediniz, taklitlerini yapınız. İşte buna kıyasen Kur'an her cihetle beşeri maddi manevi terakkiyata sevk etmek için ders veriyor, üstadı kül olduğunu ispat ediyor. Kimi zaman mucizeler peygamberlerin elinde teknolojinin ürünlerinin prototipini gösteriyor. Saat, gemi, uçak gibi prototipleri gösteriyor, santrafüj gibi yahut sınırlarını, en uç gidebileceği noktaları gösteriyor. İsa Aleyhisselam'ın eliyle hastalığı iyileştirmesi gibi, Davut Aleyhisselam'ın eliyle demire şekil vermesi gibi en uç noktaları böylece beşere işaret edip ders veriyor, irşad ediyor. Efendim demek ki İslamiyet Kur'an'ıyla istikbalde maddeten de beşeri irşad edeceğini böylece ispat ediyor. Bu noktada katreyi aralayalım. İkinci bölümde bu konunun e, teferruatına gireceğiz inşallah.